MC Tatlı Dünyası'ndan kıymalı biber dolması. Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere içi oldukça lezzetli ve dağılmayan kıymalı biber dolması tarifiyle geldik. Dilerseniz yapımına geçelim. Uygun bir kabın içerisine 1,5 su bardağı yıkadığımız pirinci alalım. Üzerine rendelenmiş 1 adet domates, 200 gram kıyma, 1 adet doğranmış soğan, 1 miktar maydanoz, 1 diş sarımsak, 1,5 yemek kaşığı biber salçası, 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 tatlı kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı kuru nane, 1 tatlı kaşığı kimyon, 1 tatlı kaşığı tuz. Yarım çay bardağı sıvı yağını da ekledikten sonra elimizle bütün malzemeler özleşene kadar yoğuralım. Kıymalı biber dolması iç harcımız hazır. Şimdi ise biberlerimizi temizleyelim. Sizler üst kısmını kapak olarak kullanacaksanız bıçakla keserek biberleri temizleyebilirsiniz. Biz kapak olarak domates kullanacağımız için biberlerin sap kısımlarını gördüğünüz gibi bastırarak çıkarttık. Şimdi ise biberlerimizin içlerini dolduralım. Ağız kısımları küçük olduğu için tatlı kaşığı kullanarak daha rahat doldurabilirsiniz. Doldururken üstte birazcık boşluk bırakalım. Çünkü pirinçler piştiği zaman şişecektir. İçlerini doldurduğumuz biberlerin alt kısımlarına bıçakla 2-3 çizik atalım ve tenceremize dizelim. Ardından ağız kısımlarını domateslerle kapatalım.
Domates sosumuzu hazırlayalım. Uygun bir kaba aldığımız 1,5 yemek kaşığı domates salçasını 2 su bardağı sıcak suyla açalım. Yeteri kadar tuz ekleyip karıştıralım. Salçalı sosumuzu tencereye dizdiğimiz biber dolmalarının üzerine kaşıkla gezdirelim. Ardından sosumuzu tencereye alalım. Son olarak üzerine çeyrek çay bardağı sıvı yağ gezdirelim. Ve biber dolmamızı ocağa alalım. Yüksek ateşte ilk kaynama geldikten sonra ocağı kısık ateşe verelim ve kapağı kapalı şekilde pişirmeye bırakalım. Pişen biber dolmalarımızı çatalla kontrol edelim ve ocaktan alalım. Biber dolmamız hazır. Dilediğiniz şekilde süsleyerek servis edebilirsiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Henüz kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve yeni videolarımızdan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın.